Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kitap sesine başlayacağız. Tam tamına 12 kitap var. 12 gün boyu bu kitaplarla video çekeceğim. Şimdi ilk kitabımızdan bugün başlayalım. Açalım. İlk kitabımızın adı Yabancı Yavru Tavşan. Okuyabilirsiniz. Şimdi başlığımız şimdi bir dakika arkadaşlar. Evet, başlığımız Yabancı Yavru Tavşan. Evvel zaman içinde Mati ile Pati arkadaşlarıyla birlikte çalıların arasında saklambaç oynuyorlarmış. Mati ebe olmuş ve 50'ye kadar saymaya başlamış. Pati de saklanmak için biraz uzaklaşmış. Çalıların arasına baygın halde yatan bir yavru tavşan görmüş. Durumu arkadaşlarına haber vermek için Mati'nin bulunduğu yere gelmiş. Pati, arkadaşlar oyuna ara vermeliyiz. Şurada çalıların arasında baygın halde yatan bir tavşan var. Onunla ilgilenmeliyiz, yardım etmeliyiz demiş. Bu arada arkadaşlar 6. sayfadayız. Yavru tavşanlar hep birlikte yabancı tavşanın yanına gelmişler. Tavşan nefes alıp veriyormuş. Mati, hey arkadaşlar, bu tavşan yaşıyor arkadaşım. Uyan lütfen demiş. Yavru tavşan yavaş yavaş kendine gelmiş. Ben neredeyim? Of, bacağım da sızlıyor. Umarım kırılmamıştır. Bana ne? Bana ne oldu? Siz kimsiniz? Diye sormuş.
Pati arkadaşım, korkma, bizden sana zarar gelmez. Bak biz de senin gibi yavru tavşanlarız. Sana yardım etmek istiyoruz demiş. Başka yavru tavşan, bize güvenebilirsin. İyileşmen ve ailene kavuşman için sana yardım edeceğiz demiş. Arkadaşlar bunu okuduktan sonra son 6 sayfamız kalacak. Ya 12'ye geldik, bir dakika. Ben sayfayı açacağım. Mati, senin kimsen yok mu? Tek başına ne yapıyor, ne arıyorsun diye sormuş. Yabancı tavşan, bir tilki peşime düştü. Ben de olanca hızımla koşmaya başladım. Ayağım bir çalıya takıldı ve yere düştüm. Sonrasını hatırlamıyorum. Bayılmışım demiş. Yavru tavşanlar acil ekiplerine haber vermişler. Onlar gelinceye kadar yabancı yavru tavşanla ilgilenmişler. Fazla zaman geçmeden acil yardım ekibi gelmiş. Yaralı yabancı yavru tavşan tavşanı sedyeye bindirmişler. Doğruca hastaneye götürmüşler. Yavru tavşanın yaşadıkları etrafa duyulmuş. Ta anne ve babasının kulağına kadar gitmiş. Bu sırada hastanede yavru tavşanın tedavisi yapılmış. Artık iyileşmeyi bekliyormuş. Anne ve baba tavşan yavrularını hastanede ziyaret etmişler. Onu görünce çok mutlu olmuşlar. Yavru tavşan da yavaş yavaş iyileşmiş. Yardımları için doktorlara ve hemşirelere çok teşekkür etmiş. Son sayfa.
Mati ile Pati arkadaşları iyileşen Mati ile Pati ve arkadaşları iyileşen yavru tavşanı yuvasında ziyaret etmişler. Ona büyütüp yemesi için saksıda havuç götürmüşler. Daha sonra oyun oynarken onu da aralarına almışlar. Şimdi gidip arkadaşlar benim şurada öğretmenin verdiği bir takvimim var. Bunu boyayacağız sizinle beraber. Nerede? Eskişehir. Aa, ben bugün çok okudum. Gaziantep. Bir tane de arabada okumuştum. Buradan hepsini şimdi şey yapacağım. Eskişehir nerede? Ben Eskişehir'i, Giresun'u buldum. Başka Gaziantep var. Bakalım. Eskişehir'i de buldum. Başka bir de ne kaldı? Gaziantep kaldı. Buldum onu da. Ve görüşürüz.